Selam brolarım, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoda iki kardeşin dinozorlarla dolu dünyada yaşadıkları zorlukları izleyeceksiniz. Çayınızı, kahvenizi ya da yemeğinizi aldıysanız video başlıyor. Demir ve Pelin, dinozorların yaşadığı bu tehlikeli dünyada hayatta kalmaya çalışan genç bir çiftti. Çiftçilik ve avcılıkla hayatlarını idame ettiriyor, ürettikleri gıdaları at arabası yakındaki pazarda satarak geçimlerini sağlıyorlardı. Bu dünyada dinozorların yanı sıra leoparlar, timsahlar gibi pek çok tehlikeli yaratık bulunuyordu. Ancak bazıları tehlikesizdi. Dinozor saldırıları nedeniyle evlerini ve yurtlarını terk etmek zorunda kalan birçok insan vardı. Jahor bu çiftin ilk oğluydu. Babasına avcılıkta yardım eder, babası avladıkları hayvanları sırtlayıp farklı farklı bıçaklarıyla parça parça bölerdi. Günlerden bir gün aile Pelin'in yaptığı sebze çorbasından içip odalarına dağılmıştı. Ne kadar sebzeyi sevmeseler de doydukları için mutlulardı. Gecenin karanlığında Demir avcı tüfeğini alarak çitlerin önünde oğlunu beklemeye başladı. Jahor kendi yaptığı silahı da yanına alarak babasıyla sözleştiği yere doğru yol aldı. Bir yandan heyecanlanıyor, bir yandan ise korkuyordu. Baba oğul gecenin karanlığında uyuyan hayvanları teker teker avlamaya başladılar. Etrafta buldukları leoparları, inekleri teker teker öldürdüler. Demir avladıkları hayvanları eve götürürken Jahor avladıklarıyla yetinmeyip babasından gizli avlanmaya devam etti. Gelen silah seslerini duyan Demir oğlunu aramaya başladı. Gecenin karanlığında bakmadığı yer kalmamıştı. Her köşeyi aramıştı ama onu bulamamıştı. Fakat heybetli ve korkunç dinozorla karşılaşsa da maalesef dinozor ısırıklarına dayanamadı. Jahor gördükleri karşısında hemen evin yolunu tuttu. Dinozor Jahor'u takip etmiş, her şeyden habersiz olan Pelin'i de kovalamaya başlamıştı. Her şeyi fark eden Jahor, kardeşini de alarak güvenli bir yere geçti. Pelin çocuklarına vakit kazandırmak için elinden ne geliyorsa onu yaptı. Bu sırada Jahor, kendilerine saldıran timsahı birkaç kurşunla devirmeyi başarmıştı. Pelin kanlar içinde yerde sürünürken dinozor doymamış, kardeşlerinin de peşine düşmüştü. Jahor geri geri kaçarak kendisine gelen vahşi ve açgözlü dinozora kurşunlar yağdırdı. En sonunda daha fazla dayanamayan dinozor yere çöktü fakat ölmemişti. Yere yığılan dinozora korkarak emin adımlarla yaklaştı ve gözlerinin içine bakarak ailesinin intikamını aldı. Jahor babasının durumunu kontrol etmek için yanına gitse de korkunç manzarayla karşılaşmıştı bile. Babasının yadigar tüfeğini ve kurt postunu alarak annesinin durumunu kontrol etmek için eve doğru yürüdü. Çitlerden içeri girip kanlar içinde kalan annesini gördükten sonra iyice yığıldı. Eve girip babasının doğradığı etleri çantasına koyup son kez evine baktı. Jahor ne kadar istemese de Faruk annesinin durumunu görmüş, sessizliğe bürünmüştü. Jahor babasından yadigar kalan kurt postunu kafasına geçirmiş, avcı tüfeğini de kardeşi Faruk'a verip atlarını da yanlarına alarak yola çıktılar. Faruk gördüğü manzaralar karşısında şok geçirmiş, gecenin karanlığında iyice sessizleşmişti. Ne ağladı ne konuştu. Tek bir tepki bile vermemişti. Jahor yol boyunca kafasında türlü türlü şeyler geçirdi. Kendisinin geleceğini, daha da önemlisi kardeşini düşünüyordu. Ellerinde silahlar, çantalarında yemeklerle farklı farklı yerlerden geçip farklı farklı canlılarla karşılaşıyorlardı. Hem bu dünyanın güzelliklerini hem de korkunç yüzünü aynı anda görüyorlardı.
Aylar geçip farklı yerlerden edindiği tesisatlarla yeni yerleri yağmalamaya devam ediyorlardı. Ailelerini kaybettikten sonra yerleşik hayata geçemeyen iki kardeş bu sefer eski bir yere denk gelmişlerdi. Harabe ve yıkılmış yerde hiçbir şey yoktu. Detaylıca baktılar, her köşeyi didik didik aradılar fakat ne yemek ne de başka bir şey bulamadılar. Dikkatlerini biraz ileride duran harabe ve eski bir karakol çekmişti. İçeride çok fazla sayıda ceset vardı. Belli ki içeride bir kargaşa yaşanmıştı. Geriye kalan sadece iki kişiye yetecek kadar yemekti. Jahor'la Faruk bu harabe yere yavaş yavaş emin adımlarla yaklaştılar. O sırada uzaktan fazla fazla değişik sesler gelmeye başladı. Bir grup haydut arabalarından inip karakola yağma planları yapmaya başladılar. İki kardeş gelen seslerden sonra kendilerini güvene alarak silahlarını doğrulttular. Haydutlar farklı yerleri kontrol etmek için dağıldılar. İçeri giren iki haydut kardeşleri fark edip ellerindeki kılıçlarla saldırmaya başladılar. Kardeşler üstlerine gelen haydutlara kurşun yağdırmaya başladılar. Sesleri duyan diğer haydutlar arkadaşlarına yardım için koştular. Kardeşler yere yığılan haydutları teker teker infaz ederken içeri her şeyden habersiz diğer haydut girdi. Daha yaklaşamadan gelen kurşunların hedefi olup yere yığıldı. Yay kullanmayı ve saklanmayı çok iyi bilen iki hayduta karşı hiçbir şey yapamayan kardeşlere uzaklardan bir yardım geldi. Arda, kardeşlerden haberi olmadan haydutları teker teker indirdi. Haydutların yere yığıldığından emin olan Arda yavaş yavaş eşyaları almak için yaklaştı. Jahor ve Faruk seslerin farkına varmıştı. Elleri tetikte kimin çıkacağını merak ediyorlardı. Arda ve kardeşler ilk defa karşılaşmışlar, birbirlerine silah doğrultmuşlardı. Uzun bir sohbetin ardından birbirlerine güvenmeseler de birbirlerine zarar vermeyeceklerinden emin olduktan sonra yemekleri teker teker toplamaya başladılar. O sırada son nefesini vermemiş olan haydut eline kaptığı baltayı da alarak sessizce arkadan yaklaşmaya başladı. Son anda tehlikeyi fark eden kardeşler haydut Arda'ya zarar vermeden tehlikeyi geçiştirdiler. Birkaç lokma bir şeyler yiyip etrafı iyice incelediler. Jahor hayatta kalan son haydutu da öldürüp haydutların arabasına yaklaştı. Hayatlarında ilk defa araba gören bu üçlü teker teker arabayı inceleseler de ne işe yaradıklarının ya da nasıl kullanıldığını anlamamışlardı. Arda ve kardeşler uzun zaman sonra ilk defa güvenecek birilerini bulmuşlardı. Biraz sohbet ettikten sonra yola beraber devam etmeye karar verdiler. Uzun bir yolculuktan sonra sonunda o çok istedikleri mükemmel yerleşme yerini bulmuşlardı.
Jahor etrafı kontrol ettikten sonra diğerlerinin yanına giderek durumları sordu. Jahor'la Arda konuşarak buraya yerleşmeye karar verdiler. Faruk'un ağzını bıçak açmıyordu. Ailesini kaybettikten sonra sessizliğe gömülmüştü. Eşyaları depolayacak yeri belirledikten sonra Faruk büyük bir sessizlikle ağaçları kesmeye başladı. Jahor da boş durmayıp kardeşine yardım etmeye başladı. Arda işlerine yarayacak madenleri elindeki kazmayla kazmaya başladı. Jahor'la Arda o kadar çok yorulmuşlardı ki dışarıda gezerek dinleniyorlardı. Arda akşam olduğunda odunları kesmek ve işlevli hale getirebilmek için kereste tezgahı kurdu. Jahor depoladıkları odunları teker teker sırtlayıp Arda'nın yapmış olduğu tezgahta kesmeye başladı. Bu sırada Faruk daha fazla kereste için etraftaki ağaçları kesiyor, Arda ise madenleri kazmaya devam ediyordu. Arda'nın kazdığı mağaraya iyi kötü üç tane yatak yapıp ilk gecelerini atlattılar. Sabah olduğunda ilk iş olarak kestikleri odunları depolayabilmek için üst üste koyup düzenlediler. Artık Jahor kereste yapmak için odunluğu kullanabilecekti. Arda günün geri kalanının yerleşim yerlerinin yakınlarına tarım için toprak kazarak geçirdi. Etrafta bulduğu doğal gübreleri kullanarak tarım yerini iyice oluşturmuştu. Bir günde tehlikesiz bir şekilde atlatmayı başarmışlardı. Faruk sabah olur olmaz yemek ihtiyaçlarını giderebilmek için annesinden öğrendiği kadarıyla tarım yerlerini ekmeye başladı. En hızlı büyüyen ve karın doyuran pirinçleri özenle ekti. Tabi bunu yaparken geçmişte annesiyle yaşadıkları, annesiyle beraber ektiği tarımları hatırladı. Annesi ona çok şey öğretmişti. Yemek yapmayı, ekin ekmeyi, ekin hasat etmeyi. Annesinden çok fazla şey öğrenmişti. Faruk ellerinde tohum kesesiyle geniş, verimli toprağın tam ortasında duruyordu. Hafif sabah meltemi onun saçlarını ve tarla boyunca uzanan buğday çimlerini okşar gibiydi. Toprak gece yağan çiğden hafifçe nemlenmişti ve ayaklarının altında yumuşak bir doku bırakıyordu. Faruk'un dikkatli bakışları ekinleri yerleştirdiği yerlere odaklandı. Doğru sıralar, doğru mesafeler. Her şeyin mükemmel olması gerekiyordu. Bir tohumun bile boşa gitmesine gönlü razı değildi. Tohumları dikkatlice gömmüş, toprağı iyice düzeltmişti. Arda yakınlarda dolaşan kurbağaya göz dikmişti. Kurbağayı birkaç tüfek mermisiyle avlamayı başarmıştı. Avını depoya koyduktan sonra yataklarının olduğu yerleri güzelce temizlemeye başladı. Bu sırada Faruk sessiz sedasız etrafı keşfetmeye çıktı. Etrafta bulduğu demirleri toplayıp evin yolunu tuttu. Eve vardığında avlanan hayvanları babasından öğrendiği kadarıyla doğramaya başladı.
O sırada çok uzaklardan gelen ziyaretçiler kalmak için rica ettiler. Arda ve kardeşler ne kadar ziyaretçilere güvenmeseler de onları dışarıda bırakamazlardı. Yaptıkları yataklarda ücretsiz konaklamalarına izin verdiler. Jahor daha fazla kaynak için atları da yanına alıp etrafı kontrol etmeye çıktı. Bulabileceği her kaynak onların işine yarayacaktı. Faruk bir yandan yaptığı keresteleri düzenleyip depolarken Arda ise tarım alanlarını büyütüyordu. Faruk da işini bitirdikten sonra yeni tarım alanlarını yeni sebzeler ekmeye başladı. O sırada Jahor daha dönmemişken yakınlarda dinozor sesi yankılandı. Ziyaretçiler saklanırken Arda ve Faruk silahlarını kuşanarak dinozorun yaklaşmasını beklediler. Yaklaştığında Arda'ya fazlaca zarar verse de en sonunda dinozoru avlamayı başardılar. Bir günde böylece kapattılar. Yorgun ama güvenli. Sabah güneşi ufuktan yeni doğarken ziyaretçiler minnettarlıkla vedalaşıp yola koyuldular. Kampta dingin bir sessizlik hüküm sürüyordu. Jahor bir önceki gün çıktığı keşif gezisinden bulduğu çeliklerle nihayet eve döndü. Çelikleri özenle taşıyarak avlunun ortasına yerleştirdi ve hızlıca işe koyuldu. İlk olarak değerli madenleri eritmek ve şekillendirmek için bir döküm tezgahı yaptı. Ardından yemeklerini pişirmek için sağlam bir odunlu ocak inşa etti. Bu yeni düzen kampın işleyişine taze bir nefes getirmişti. Faruk ocağın henüz yeni soğuyan ilk taşlarını yoklayarak çalışmasını kontrol etti. Ardından hızlıca taze avladıkları eti hazırladı ve yeni ocağın ilk yemeğini pişirmeye başladı. Ocağın üzerinde fokurdayan tencereden yayılan hoş kokular tüm kampı sarıyordu. Faruk kısa bir yürüyüş yapmak için dışarı çıktığında gökyüzü çoktan kararmıştı. Gecenin serinliği omuzlarına hafif bir ürperti bırakıyordu. Gökyüzüne bakarak derin bir nefes aldı ve kısa bir turun ardından yorucu günün açığıyla yatağına çekildi. Bu sırada Arda kampın giderek büyüyen alanlarını düzenlemeye başlamıştı. Eline aldığı keresteleri dikkatli işleyerek tezgahların etrafını duvarlarla kaplamaya karar verdi. İnce hesaplarla ölçüp biçtiği tahtaları birer birer yerleştirerek yapıyı sağlam bir temel kazandırdı. Tüm gece boyunca hatta güneş tepeye yükselene kadar çalıştı. Kerestelerin keskin kokusu sabaha dek burnundan gitmedi. Nihayet inşası tamamlanan duvarlara bakarak memnuniyetle işine son verdi. Faruk da sabah ilk iş olarak tarlaya yöneldi. Toprağın hafif nemli yüzeyi ekinlerin bolluğunu müjdeliyordu. İlk hasatını özenle topladı. Elleriyle topladığı pirinçleri dikkatlice çuvala koydu. Daha sonra bu pirinçleri avladıkları taze etlerle harmanlayıp yemekler hazırlamaya başladı. Yemekler kamp için hayati önem taşıyordu. Bu yemekler hem besleyici hem de moral vericiydi. Ancak bu huzurlu sabah uzaklardan gelen çığlık sesleriyle kesildi.
Arda ve Jahor tiz çığlıkların kaynağına doğru hızla yöneldiler. Ufukta elinde tırpan taşıyan ilkel bir kabile savaşçısı görülüyordu. Yamyam düşman vahşi bir öfkeyle üzerlerine doğru koşuyordu. Arda ve kardeşler korkularına basarak ellerindeki silahlara sarıldılar. Herkes tetikteydi. Yaklaşan düşman birkaç iyi yerleştirilmiş kurşunla yere serildi. Ancak bu yalnızca bir başlangıçtı. Yamyam yaralanmış ve bilinci yitirmiş haldeydi. Arda hızla bir oda hazırlamaya koyuldu. Küçük, karanlık ve oldukça basit bir oda olsa da yaralı düşman için şimdilik yeterliydi. Odaya bir yatak koyarak işi tamamladı. Ardından yaralı düşmanı sırtlayıp odasına taşıdı. Jahor elindeki bitkisel ilaçlarla tedaviye başladı. Yaralar derindi ama Jahor yılmadı. Her adımı özenle uyguladı. Sabah ilk ışıklarıyla birlikte Faruk atları için bir ahır inşasına girişti. Depoda kalan keresteleri kullandı ve sonunda küçük ama sağlam bir ahır yaptı. Faruk ve Jahor başıboş dolaşan atları yakalamak için uzun süre uğraştılar. Biraz çabayla atları ahıra getirmeyi başardılar. Bu sırada Arda mahkuma yemek götürdü. Yaralı genç yalnızca on yedi yaşındaydı ve henüz öfkesinden sıyrılamamıştı. Arda onunla konuşmaya ve onu ikna etmeye çalıştı ancak genç adam dinlemeyi reddetti. Günün ilerleyen saatlerinde uzaktan bir ziyaretçi geldi. Gümüş karşılığında bir yatak kiralayan bu yabancı sabahın erken saatlerinde kampı dolaşarak kafa dağıtıyordu. Arda ise avlanmak için dışarı çıkmıştı. Av arayışıyla yakınlardaki bir arı kovanını fark etti. Ancak arılara fazla yaklaştığında saldırıya uğradı ve paniğe kapılarak hızla uzaklaştı. Zaman geçtikçe kamp giderek bir medeniyete dönüşüyordu. Faruk ve Jahor kampın tek girişine sur inşa ederek burayı tuzaklarla donattılar. Savunmayı daha da güçlendirmek için kerestelerden bariyerler eklediler. Gece çöktüğünde Faruk tekrar arı kovanına gidip uyuyan arılardan bal çalmayı başardı. Kamp sakin bir gün geçirmiş gibi görünüyordu. Ancak işler her an değişebilirdi. Bir süre sonra dikkatlerini vahşi bir insanın çıkardığı yüksek sesler çekti. Bu kişi hayvanlar gibi davranıyor, sürekli bağırıyordu. Jahor eline biraz yemek alarak yanına gitti ve onu sakinleştirmeye çalıştı. Ona medeniyeti öğretmeye ve güvenini kazanmaya çalıştı. Bu vahşi insan hayvanlarla yaşamaya o kadar alışık ki arı kovanına dalıp tek bir yara almadan balları yemeye başarır. Sabaha karşı bütün savunmayı bitirip tuzakları da ayarlamışlardı. Arda ve Jahor yemekleri saklayabilecekleri soğuk bir alan için kazı yapıyorlardı. O sırada mahkum yüksek sesle konuşmak istiyorum deyince Arda bütün işlerini bırakıp mahkumla konuşmaya başladı. Mahkum ikna olmuştu. Artık yeni medeniyetin ilk katılımcısı oydu. Her şey çok güzel giderken Arda olacaklardan habersiz dışarıda avlanıyordu. Hiç beklemediği bir anda korkunç dinozor Arda silahını kullanamadan saldırdı. Ne kadar uğraşsa da ısırıklar karşısında çaresiz kalan Arda gözlerini hayata yummuştu. Dinozor Arda'yı parçaladıktan sonra seslerin olduğu yere doğru yöneldi. Dinozor seslerini duyan Jahor ve Faruk siperlere geçerek hazırda bekliyorlardı. Dinozor tuzaklara aldırış etmeden kardeşinin üstüne üstüne koşuyordu. Tuzaklardan kurtulmuş olsa da üstüne gelen kurşunlar dinozoru alt etmişti. Jahor dinozoru doğramak için taşırken Faruk ise tuzaklara takılan vahşi insanı kurtarmaya gitti. Woodsy kaybettikleri arkadaşını gömebilmek için derin bir mezar kazdı. Arda'yı son yolculuğuna uğurladı.
Arda'yı son yolculuğuna uğurladıktan sonra Jahor herkesi ortaya toplamaya karar verir. Woods'nin ve Faruk'un üzüntüsü yüzünden belli oluyordu. Jahor sabaha kadar medeniyetlerini ve topluluklarını nasıl geliştirebileceklerini, bugünden sonra neler yapabileceklerini konuştu. Ara sıra Woods'e fikirler verse de Faruk hala sessizliğiyle kapılıydı. Çok uzaklardan yolunu kaybetmiş bir troll medeniyetlerin yakınlarına girmiş, ayak ve çığlık sesleri çok uzaklardan bile duyulmuştu. Bizlere kalmaya gelen ziyaretçiyi takip edip bir güzel mideye indirdikten sonra yaptığımız surları fark etmişti. Troll tuzaklara yakalanıp yaralanınca daha fazla devam etmeyerek geri döner. Tabi bu sırada her şeyden habersiz iki kardeş birbirleriyle hedef yarışı yapıyorlar. Jahor kaybedeceğini anladıktan sonra daha fazla devam etmemeye karar verse de Faruk hedefleri on ikiden vurmaya devam ediyordu. Sabahın ilk ışıklarında topraklara yeni bir kervan girmişti. Fakat onları takip eden birileri daha vardı. Kendi aralarındaki kavgayı sonlandırdıktan sonra Faruk zar zor yürüyen, hatta ayağa bile kalkamayan mahkumu sırtlanarak yatağa götürdü. Kervanın söylediğine göre troll yoldan geçen başka bir kervana saldırıda bulunmuş, ölen cesetlerin birçoğunu yedikten sonra haydutlar çoğu malları çalmışlardı. Fakat bazı malzemeler gözükmediği için fark edilmemişti. Jahor onları toplayıp eve götürdükten sonra depolama alanını genişletmeye ve düzeltmeye yardım etmeye başladı. Madenleri daha iyi eritebilmek için çok daha büyük bir fırın inşa ettiler fakat yakıt olarak odun kullanamazlardı. Bu yüzden Woods bildiği en iyi işi yaparak madenleri teker teker araştırdı ve kullanabileceği yerleri kazmaya başladı. Bulduğu kömürleri sırtında taşıyarak fırına attı. Daha öncesinde madenlerden çıkardıkları demirleri büyük bir işçilikle demirleri işleyip hazır etmeye başladı. Bize emanet edilen ziyaretçi bizden habersiz dışarı çıktığında pusuya düşürülerek yaralandı. Pusuyu kuran eleman kurduğumuz tuzaklara takılarak yaralanmıştı. Faruk yaralanan mahkumu yatağa yatırdı. Jahor da kendi elleriyle yaptıkları bitkisel ilaçlarla tedavi etmeye başladı. Tedaviyi bitirdikten sonra yaralanan ziyaretçiyi de tedavi etmeye başladık. kırk altı yaşındaki yalnız kalmış kadın peşindeki katille bizim topraklarımıza girmişti. Kadını kolonimize kattıktan sonra onun peşinden gelen katil tuzaklara yakalanarak hayatını kaybetmişti. Jahor işlevli demirleri kullanarak hayvanlarına mama kabı yaptı. Uzak diyarlardan, toprağın çorak olduğu, sadece çok tehlikeli canlıların yaşadığı topraklardan kaçarak huzurlu ve rahat yerlere gelen mülteciler bizlere sığınmıştı.
Mülteciler rahatın ve yeşilliğin tadını çıkartırken bir yandan da meydanda bulunan etkinliklerle zaman geçiriyorlardı. Diğerleri ise yataklarında rahat dinleniyorlardı. Şu sıralar yeni kurduğumuz medeniyetler, kervanlar ve ziyaretçiler tarafından çok dikkat çekmeye başladı. Jahor bu topraklarda çok fazla bulunmayan türünün nadir örneklerinden olan koçla keçiyi satın aldılar. Faruk daha öncesinde ektikleri çilekleri hasat etmeye başladı. Ekinlerin yarısı boş, yarısı dolu olsa da kendilerine yetecek kadar ekin çıkmıştı. Çilekleri topladıktan sonra farklı bir yere hayvanlar için ektikleri samanları da hasat ettiler. Ekilen boş tarım alanlarına bu sefer daha farklı olan mısırları ekmek için işe koyuldular. Faruk ve Woodsy gün sonunda güneş batarken karşılıklı oyun oynamaya daldılar. Her şey belki de daha yeni başlıyordu.